Evet arkadaşlar, bugün farklı bir video ile aynı mod üzerinden devam ediyoruz. Yine bir trafik polisi denetimindeyiz. Bir G B T kontrolü istiyorum senden. iki bin doğumlu mu? Ulan benden büyüksün. Şerefsiz, nasıl iki bin doğumlu? G B T temiz. Plaka, plaka, dur bakalım. Tüm evraklarını ver bakalım. Kişi muayene... O aslan parçası.
Citizens report a holdup at Bob Mullet Salon.
Dışarıya çıkar mısın lütfen?
Respond code three.
Ellerini kaldır ve bana teslim ol. Seni tutukluyorum dostum. Görev başındaki polise görevini yaptırmama ve itirazdan. Sen ne yapıyorsun?
Citizens report a holdup at Bob Mullet Salon. Respond code three.
İn lan arabadan. İn, ağzını kıracağım. Sen hayırdır? Oğlum konilere falan çarpıyorum. Sen hayırdır? Tutukla kardeşim. Görev başındaki trafik polisinin görevine karşı gelmek. Sana sıkardım da şimdi trafik çok kötü karışacak. İn arabadan. İn arabadan, ağzını kıracağım senin. İn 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 in, in. Araçtan dışarı çıkar. İn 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 in. Bunu çok yapmak istiyordum ve yaptım. Siz tutuklular bekleyin. Şimdi trafik yine karıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz benim <laughs> videolarımda çoğunlukla trafik karışıyor ama eğlenceli oluyor yine de. Ben böyle eğleniyorum. Kırmızı arabadaki yakışıklı abi. Siz çok iyi bir abiye benziyorsunuz. Size sorular sorabilir miyim? Sana bir alkol testi yapabilir miyim lütfen? Bakın yeri geldiği zaman nezaketten de olsa teşekkür ederim, thank you dedim. Oo abim, alkollü kullanıyorsun ama sen. Araçtan dışarı çıkar mısınız beyefendi? Bak böyle olacaksın kardeşim. Arabadan çıkacaksın. Şimdi sana ceza yazardım da. Burası Amerika dostum. Alkollüysen direkt Kodes'e gitmen gerekiyor koçum. Yani Bayan dur bak vururum seni. Tutukla kardeşim. Tutukla kardeşim. Hiç hiç acıma, hiç acıma. Birini orada dövdüm. İsterseniz gidin bakabilirsiniz. Öldü. Ne yapıyorsun? Üstünü aramak istiyorum senin. Sen çünkü bayağı bir hızlı daldın arabalara. Topuna sıkarım demek bu oluyormuş arkadaşlar. Topuna çok süper sıktık. Nereye gidiyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Arabaları birbirine kattın. Oo, bu görev başındaki polise. Vur vur vur. Oh şöyle masaj gibi geliyor yemin ediyorum. Vur bir daha. Karşılık mı bekliyorsun? Lan elli yaşındaki dayıyı öldürttün bana. Al. Geri zekalı. Öldün öldün. Gelmişsin elli yaşına gencecik poliste çatışıyorsun. Gençler şimdi size bir destek arabası isteyeceğim ben. Sizi göndereceğim. Karakol aracı. Hemen hemen.
Assistance required on um, Great Ocean Highway.
Aylin. Olduğumuz bölgeye hemen bir polis aracı. Ablam al bunu. Al bunu, ben diğer için isteyeceğim bir daha. Al ablam onu. Artık sevgilin sana temiz don getirsin. Nezarethaneye.
Assistance required on uh, Great Ocean Highway.
Buna götür artık.
Assistance required on Great Ocean Highway.
İkiniz beraber gidin nezarethaneye. Sen sevgilinle temiz don götür artık. Polisler bunları alırlar buradan. Arkadaşlar burada önemli olan benim en sevdiğim tırcıları kontrol etmek. Çünkü çok çıldırıyorlar ve ben de çok eğleniyorum. Ne haber? Araçtan iner misin? Ellerini kaldır ve bana teslim ol dostum. Adamım. Üzerini arayacağım. Üzerini temizse göndereceğim. Çünkü arkandaki tır ölmek istiyor. Temizsen göndereceğim. Arkandaki ölmek istiyor çünkü. Palyaço maskesi ve beyaz toz. Şerefsiz. Lise önlerinde senin gibi, senin gibi yüz, senin yüzünden herkes beyaz tozcu oldu. Bak bana bağırma. Neredesin lan sen? Sen oğlum.
İn lan. Nereye kaçtı lan bu şerefsiz? Ulan elli yaşında dayılar kamyoncu, tırcı oluyor. Ondan sonra biz gencecik yaşımızda bunları öldürmek zorunda kalıyoruz. Sana da bir karakol aracı istedim. Seni buradan alacaklar. Sakın kıpırdama.
Assistance required on Great Ocean Highway.
Aylin çabuk gönder Aylin. Aylin çabuk gönder. Dediğim gibi arkadaşlar genellikle tırcılar daha eğlenceli oluyor.
Citizens report a possible five oh three on uh, Great Ocean Highway.
Üstünün üstüne aradığında tozcu moz, çünkü bunlar tırcı ya, mesela bir markayı taşıyor. Ona güvenerekten bana bir şey olmaz diyor. Her şeyi taşıyor üstünde. Gördüğünüz gibi direkt indirdim. Bu da elli yaşındaki bir amcamız. Emekli maaşı yetmiyor olabilir. Olabilir. Ama toz taşıması gerektiğini anlamına da gelmiyor. Bir arayalım bakalım üzerine. Kalem ve ağrı kesici. Amcacım gidebilirsin, ellerinden öperim.
Attention all units. We have a possible two eleven at uh, Bob Mullet Salon.
Ellerinden öperim amcacım. Saygıdeğer. Var mı lan derdi olan?
Respond code three.
Sen dur, sen dur, sen dur, sen dur. Narkotik bir... O, sana bir uyuşturucu testi yapmak istiyorum ben. Ya yapmayın işte güzel kardeşim ya. Nereye gidiyorum? Nereye? Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ağzına tükürdüm. Arkadaşlar bazen sinirlenebiliyorum. Sesim yüksek çıkıyor ama bunlara hak ediyor gençler. Bak ben ne yaptım? Dubalarımı yerleştirdim. Dubalarımı göstereyim size. Gelin. Sadece kendim yapıyorum arkadaşlar. Destek meslek çağırmıyorum ben. Gördüğünüz gibi dubalarımı yerleştirmişim. Trafiğimi yavaşlattım. Sadece tek merak ettiğim şey üstünde bir şey var mı? Ehliyetin denk mi? Ama bizim yaşlı amcalarımız tabii toz taşımaktan, uyuşturucu taşımaktan başka bir şey yapmadıkları için trafik böyle karıştı işte, alın. Ben eğlenmek değil de görevimi yapmak isterken bunlar beni eğlenceye sürüklüyor ve ben de öyle şeyler yapıyorum. Kardeşim görmüyor musun trafiği? Sen ne diye milletin arabasının üstüne araba sürüyorsun? İn. İn. Tutukla şunu kardeşim. Direkt tutukla. Siz bundan anlıyorsunuz çünkü. Tutukla kardeşim bunu. Çok iyi ya. Hapishanede artık anlatırsın polis araba polisi nasıl ezdiğini.
Aylin'cim bir tane daha göndereceksin canım kardeşim.
Assistance required on uh, Great Ocean Highway.
Sen neden etrafına bakındın? Bir iner misin? Bir iner misin sen? Senin üstünde bir şey mi var? Sen niye böyle giyindin? Servis kıyafet gibi. Araban da sivil. Senin üstünü aramak zorundayım kardeşim. Hem alkol ikazı veriyor bizim cihaz. Sen hayırdır? Uyuşturucu var, tablet var, bıçak var. Oho, hap var. Hap var, cigara var, bali var. Sana ne lazım? Dercesine. Ben de sana diyorum ki tutuklar dercesine tutukluyorum kardeşim. Bak, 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 bak. Önünde polis arabası var. Gerizekalı. Nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar pardon, argo olabiliyor. Ama hak etti yani. Gerizekalıya bir baksana, polis arabası var önünde. Kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar bizim oyun modlu olduğu için <laughs> tek yumrukta kişi ölebiliyor. Ve zıp, menü da var bizde. Böyle yüksekten zıplayarak trafiği daha kolay kontrol edebiliyorum. Bakın şimdi. Hey koca olan. Sen kendini akıllımıza ne oğlum? on tane yerde yatıyor sen gibi, sen gibiler. Üstünü arayacağım. Ne, ne diyorum? Üstünü arayacağım. Temizsen göndereceğim. Acele etmene hiç gerek yok. Bir oho. Met, metamfetamin oğlum ismini ben söyleyemem. Sen nasıl taşıyorsun bunu? Tutukla kardeşim. Tutukla kardeşim. Karakol aracını da çağıralım.
Assistance required on uh, Great Ocean Highway.
Aylin bir tane daha gönderiyorsun kardeşim. Acele olsun. Şimdi arkadaşlar trafik böyle geldi. Aslında trafik eğlenceli oluyor ama ben şimdi trafik polisinden istifa edip normal asayişe geçeceğim ve trafiği salacağım. Konilerimi toplayıp gidiyorum arkadaşlar. Artık şehirde asayiş yapacağım. Şehirde asayiş yapmak güzel oluyor. Bu köprü altlarında evsizler falan oluyor. Sakallar böyle. Dayılar, nineler. Onlar çok eğlenceli oluyor. Kaçması falan. Tabii öldürüyorsunuz, iş bitiyor. Öldürmek, pardon. Tutuklamak bizim işimiz. Yani öldürebiliyoruz da gençler, ne yapalım yani. Mesela motorcu ben uyarmadan durdu. Korktu mu göreceğiz şimdi. İner misin motorundan?
Ben sana hiçbir şey yapmadan sen kendin kenara çekildin acaba. Çünkü hani yol verdin desen sirenim de yanmıyor kardeşim. Üzerine bir arayabilir miyim? Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bak silah çekti. Bak, bak şimdi bak. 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 Bir de yaklaşıyor gençler. Öldüremiyor, yaklaşıyor. Sanki yakından daha iyi vuracakmış gibi. Bu iş bu kadar gençler. Oo arkadaşlar çatışma var burada. Kalbinden vurdum arkadaşlar. Şerefsiz. Adamın ölümüne sebep oldum. Al. Öldürdün adamı. Öldürdün şerefsiz. Arkadaşlar arabamda Passat. Şöyle tanıtayım. Önlerimde çakarlarım. Yukarıda tepe lambalarım. Arkada dörtlülerim de var arkadaşlar. Dörtlülerimde de şeyler var. Işıklarım. Araba gerçekten çok güzel. Bunların hepsini size gösteriyorum arkadaşlar. Ben polis modunu severim. Eğlence olur. Bakın bir patenciyi düşürdü arkadaşlar. Şimdi peşindeyim. Çabuk in arabadan, patenciyi düşürdün. Lastiğine sıktık arkadaşlar. İnmek zorunda kaldı tabi. Şimdi bunun bu turiste benziyor ama turist olsa kural kuraldır.
Citizens report a two eleven at the Vespucci branch of Suburban.
Yaya varsa daha dikkatli olması gerekiyor.
Units respond code three.
Ben önce üstünü arayacağım arkadaşlar. Çünkü bavullarda ne taşıdığını bilmiyoruz. Turist deyip de geçemeyiz. Muhtemelen yabancı dost çıkacak arkadaşlar. Çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Beyaz toz çıktı. Tutukluyoruz. Bak bak. Bak bıçakla saldırıyor arkadaşlar. Bak. Bak bak bak. Bir de sinirleniyor arkadaşlar biz ölmeyince. Bizde mod olduğu için böyle oluyor ama.
Citizens report a possible two eleven at the Vespucci branch of Suburban.
Bakın arkadaşlar. Al şerefsiz. Gördünüz arkadaşlar, bizde mod olduğu için, vuruşlarımız güçlü olduğu için direkt tek vuruşta öldü.
Respond code three.
Halbuki ben ne dedim? Güzel kardeşim dedim. Kaykaycıyı ezdim. Bak dedim, turiste benziyorsun, hadi biraz daha nazik olayım. Ama sen biz seni abi yaptık oğlum. Sen ilk silahı bize patlatıyorsun ha. Şerefsiz. Gördünüz arkadaşlar. Ya bunlar da geri zekalı arkadaşlar. Burası otoban. Otoyol. Burada bisiklet sürülür mü? Onlarda da var salaklık. Neyse arkadaşlar, şehire doğru giderken yine böyle kontrol etmesi güzel oluyor.
En şüphelendiğim kişiler de genellikle otobüsçüler oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu top taşımacılığa girdikten sonra sanki yakalanamayacaklarını düşünüyorlar. Arkadaşlar bu saatimiz kaç bilmiyorum ama tam bir güneş doğumu veya batışı. Kamerada şöyle göstereyim, mükemmel bir an. Bakar mısınız? Şöyle havaya mükemmel bir an. Şöyle dağlara yansıyışı. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Sirenimiz değil de arkada böyle hafif Amerika filmlerinde barda çalan müziklerimizden var. Aslında birazcık özenmişimdir Amerika'nın bu şeyine, tarzına. Sürekli bu tarz çalıyorlar arkadaşlar, bilmiyorum. Ama rapçileri de ayrı süper.
Attention all units.
Sürekli ilan geliyor arkadaşlar.
We have a possible two eleven at uh, Strawberry twenty-four seven Market.
Şey, ilan demişim. İhbar. Ama ben fazla sevmiyorum ihbarları.
Respond code three.
Ben kendim takılmayı seviyorum. Çünkü ihbarlarda atıyorum yirmi saniye veriyor. Senin gideceğin mesafe kırk saniyelik. Yetişemiyorsun. Adam gidiyor, seni de görev yapmamış sayıyor ve boşuna polis olmuş oluyorsun. Ama ben böyle kendim free takılarak, bakın arkadaşlar bir örnek, bu kişi beni görünce el ayağına dolaştı ve çok saçma bir şey yaptı.
Citizens report a possible five oh three in Richmond.
Şu an üzerini arayacağım arkadaşlar. Arkadaki de korktu, o da indi. Üzerini aramamdan sebep arkadaşlar, böyle ani hareket yapanlar genellikle yabancı toz, yabancı madde taşıdığı için ben üzerini aramaya gidiyorum. Bu gördüğünüz gerizekalı da sanki burada oyun oynuyormuşuz gibi geldi, arabayı üstümüze çekti. Ve gördüğüm gibi po- sahte polis rozeti çıktı arkadaşlar kişiden. Tutukluyoruz. Her kim ne olursa olsun po- polis rozeti taşıyamaz ki sivil polis de değil. Biz polislerimizi tanırız. Bir destek ekip çağırıp bunu göndereceğiz arkadaşlar.
Assistance required in uh, Pacific Bluff.
Şimdi bizde mod var demiştim ya arkadaşlar. Şimdi şuna bir arabasına çakalım. Arabasına vuramadık tabi. Vurunca oho arkadaşlar bizi iptal etti. Öldü mü? Ben öldüreceğim.
Citizens report a two eleven at Strawberry twenty-four seven Market.
Evet arkadaşlar, burayı karıştırdığımıza göre bakın polisimiz geldi ve bu da bizim arabamız arkadaşlar.
Respond code three.
Bizim modlar. Bu da böyle Volkswagen Polo Golf tarzında. Polo muydu bu? Polo galiba arkadaşlar. yedi serisi galiba.
Ben böyle eğleniyorum arkadaşlar. Çoğu kişi böyle yapmıyor ama bana böyle daha iyi geliyor. Çünkü sürekli çeviri yap, bir şey yap, evrak sor, çok sıkı olabiliyor. Böyle rastgele sorguladıkça bir şeyler çıkıyor ve onu karakola destek ekibi verdikten sonra özgürce takılıyoruz. Şimdi birazcık da dediğim gibi bu köprü altında yaşayan sakallı, makallı, tipsiz, huysuz, şerefsizleri aramaya gideceğim. Genellikle yolda da görülüyor ama ya oynayan kişiler bilir, görev falan denk gelir oralarda. Bu H görevleri falan vardır. Tam şuralarda evsizler oluyor arkadaşlar. Bir gidelim arkadaşları rahatsız edelim. Müziği de kapata koyalım biraz. Ama müzik kapanmıyor nedense. Neyse biraz dinleyelim. Bu dediğim gibi ikinci videomuz arkadaşlar. İlk videomuz da var. G T A beş polis modu diye. Onda da çok iyi eğlendik. Onda da çok güzel oynadık. Bu da ikinci serisi olarak devam ediyor. Bu seriden bayağı bir gelebilir, değişebilir. Mesela araba yaptıkça onları da tanıtıyoruz. Arabalar güzel oluyor. Ve oyunda da biz mod yaptıktan sonra çok güzel arabalar gelmeye başladı arkadaşlar.
Units reporting uh, possible one forty-eight in uh, Little Seoul.
Arada Amerika başkanlarının korudukları G M C'ler var.
Shots fired. Code ninety-nine.
Gamer'lar.
All units respond.
Onlardan falan geliyor. Hatta şu an ihbar geliyor. Ama ihbarı dediğim gibi ben sevmediğim için fazla almıyorum. Free takılıyorum. Free takıldıkça yakaladığım suçları benim haneme puan olarak yazıyor ayrıca. Çünkü o haber gittiği için, ben destek çağırdığım için, yakalanmaları için merkezinde haberi olmuş oluyor. Şimdi köprü altına gireceğim. İnşallah varlardır. Varsa çok iyi eğleniyoruz arkadaşlar. Çünkü direkt kaçıyorlar. Evsizler ve kimliksiz, kimliksiz oldukları için direkt. Çünkü muhtemelen ülkeye yasak giriş yapıyorlar. O yüzden onlarda da bir kovalamaca, yakalamaca oluyor. Trenimiz geçiyor arkadaşlar. Bu treni kim istememiştir ki durdurmak.
Officers report a suspect resisting arrest on uh, Olympic Freeway.
Biz çok uğraştık. Durmuyor bir türlü arkadaşlar. Ama en sonunda Trevor'la Michael birlikte bir plan yapıp treni durduruyor arkadaşlar.
Dutch has reported all units respond code ninety-nine.
O görevi yaptıysanız çok güzel bir görev o. Yapmadıysanız da yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir görev, eğlenceli. Ama sonunda peşinizden gelenler oluyor. Biri burada yatıyor arkadaşlar. Başka var mı bakalım şöyle.
Units reporting a one forty-eight in Mirror Park.
Başka yok. Görüyorsunuz alışveriş marketlerinde torbalar var. Oo, benim bizim olan bir kalk bakan bir ya.
Çayın kahven yok mu ya? O kadar market arabam var. Kalk da bir çay kahve içelim ya ablam. Sakin ol. Şşt, şşt. Bak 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 yapma bak. Kadınsın. Lütfen gözünü seveyim daha akıllı ol be. Sana bir uyuşturucu testi yapacağım. Üstün temizse bırakacağım. Burada rahat rahat yaşa ağzını kırar. Neydi? Thank you kardeşim. Bak, kokain var. İsmini söyleyemedim şeyi bile almışsın şerefsiz. Seni bana verilen yetkiye dayanarak zevkle tutukluyorum şerefsiz. Dön arkanı ve kollarını bağla. Şimdi sen tek olduğun için seni ben götüreceğim. Destek arabaya gerek yok. Senden veya senden
Officers report a criminal resisting arrest in Pillbox Hill.
çıkanlar varsa onları da yoldan toplayacağız. Gel bakalım. Arkadaşlar gerçekten araba gece daha güzel oluyor gördüğünüz gibi. Arka koltuğa bırakacağız. Yolda aynısından görürsek alacağız. Bulamazsak direkt bunu nezarethaneye götüreceğiz arkadaşlar. Ya bunlar da çok sefil yaşıyor arkadaşlar burada. Bunlarda her türlü mikrop vardır. Fazla dokunmayı sevmiyorum bunlara. Çünkü sabun yok bu ülkede. Elimizi temiz tutamıyoruz maalesef. Şimdi nezarethaneye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka kimse yok. Muhtemelen bunların ayrı bir yer var arkadaşlar yaşadığı. Orada da olabilirler. Şöyle sirenimizi döktürelim. Şu çok güzel arkadaşlar. Yani şundan şu daha güzel. Çünkü sürekli basıyorsunuz ya. Çok iyi geliyor insana. Terapi. O sesi duymak.
Citizens reporting a holdup at
Şimdi bunu nezarethaneye vereceğiz arkadaşlar.
Strawberry twenty-four seven Market.
Ve bu da diğer bir arabamız arkadaşlar.
Respond code three.
Kedi. Volkswagen Caddy çok güzel. <clears throat> Çok güzel bir araba arkadaşlar. Şimdi turuncu bir çizgimiz olması lazım dairemiz. Muhtemelen evet arkadaşlar. Buradan diğer polis arkadaşlara devredeceğiz suçlumuzu. Biz yolumuza gidiyoruz şu an. Diğer memurlara devret diyoruz. Ve gördüğünüz gibi diğer memur arkadaş aldı götürdü.
Şimdi bir araba değişikliği yapacağız arkadaşlar. Biz biliyorsunuz trafikle başladık. Şimdi bu trafiği bırakacağım. Gidip gösterdiğim Polo'dan veya kediden alacağım. Hatta ikisi de açıkta, ben kedi alacağım arkadaşlar. Üzerimizi de arkadaşlar böyle seçebiliyorsunuz. Buradan ben polis diyorum ve şapkalı bir polise geçip kediye biniyorum arkadaşlar. Hemen tepe lambalarımızı da yakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun ışığı daha fazla Passat'tan. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi tekrar gecelerin yargıcı olarak devre dev şeye devreye çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada içiyorlar arkadaşlar. Bunların hepsi evsiz arkadaşlar. Şimdi ellerinizi kaldırın ve teslim olun. Kaçanları öldüreceğim bak. Bak. <clears throat> Bak kaçanı öldüreceğim diyorum. Ablam nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak kaçanı öldüreceğim, kaçma. Kaçma, öldürürüm. Aferin ya. Üstünü bir aramak istiyorum kardeşim. Sen iyi bir abimize benziyorsun ama şerefsizsin de. Nereye gidiyorsun kardeşim? Oğlum o öldü lan. Artık öyle biri yok. Vazgeç. Üstünden güneş gözlü ve bile çıktı. Ölmesine rağmen arkadaşlar işte böyle bir umut dolu bizim polisimiz. Ona rağmen aradı arkadaşlar. Şimdi bu güzel abimizi arıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Çakmak, kablo kesici, şurup, poşet içinde uyuşturucu çıktı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Normalde öldürürüm de yakalaması daha eğlenceli. Ama bu sefer kendim götürmeyeceğim. Destek arabası isteyeceğim arkadaşlar. Gelsinler götürsünler bunu ya. Ne yapıyorsa yapsınlar. Karakol aracı istiyoruz ve biz buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Biz ayrılsak da hemen arkamızdan karakol aracı gelip götürüyor arkadaşlar. Asla kaçmıyorlar veya unutulmuyor. Zaten kırmızı işaretle haritada gösteriyor ben buradayım diye. Polis arabası da gelince biz, evet polis de geldi ve biz gidiyoruz.